Merhaba, ben Tevfik Ercan. Kanalımın ilk videosunu çekiyorum sizler için. Bu kanalda sizlere dijital pazarlama ile ilgili anlatabileceklerimi kendi bilgilerimi ve tecrübelerimle harmanlayarak en sade ve en kısa haliyle anlatmaya çalışacağım. Bu bilgiler daha çok hap bilgiler olacak. Bu bir eğitim serisi şeklinde olmayacak. Dijital pazarlamanın her dalından bildiklerimi veya daha sonra öğrendiklerimi sizlere en taze haliyle, en güncel haliyle anlatmaya çalışacağım. İlk video olduğu için ilk videoyu dijital pazarlama nedir şeklinde başlatmak istedim. Dijital pazarlama nedir'i bilmeden önce, yani daha doğrusu dijital pazarlama nedir'den daha önce pazarlama nedir? İlk önce bunu bilmemiz lazım. Pazarlama, insan evladının yeryüzüne indiği ilk günden beri mevcut olan bir şeydir. Bir ürün, bir hizmet, takas sisteminden paranın ilk icadına kadar her zaman insan hayatında olan bir şeydir. Ürünü veya hizmeti karşı tarafa satmak için pazarlama her zaman var olmuştur. Klasik standart pazarlama şudur terimlerinden daha ziyade hepimizin zaten hayatının bir köşesinde olan bir şeydir. Pazarlama bir kavramdır, bir terimdir. Hayatımızdan çıkaramayız. En azından başka insanlarla aynı ortamda yaşadığımız müddetçe pazarlamaya muhtacız. Neyse, pazarlamayı bu kadar uzatmama gerek yok. Dijital pazarlama nedir dersek, günümüzün teknoloji şartlarında artık her şey elektronik ve internet üzerinden olduğu için internetin ve diğer dijital mecraların kullanılarak ürün veya hizmetlerin satışlarının arttırılması veya bir markanın bilinirliğinin gösterilmesi için veya bir markanın popülaritesinin artmasını sağlamak için kullandığımız tüm mecralar diyebiliriz. Dijital pazarlama normal pazarlama gibi çok büyük bir alana sahiptir. Yani büyük bir terimdir. Dijital pazarlama bir sürü kendi altında dallara ayrılmaktadır. İşte web siteler, içerik pazarlaması, e, arama motoru optimizasyonu, arama motoru reklamları, dijital reklamlar, influencer reklamları, affiliate reklamları, emailmarketing. Yani belki saymayı unuttuklarım da olabilir. Yeni yeni türeyenler de olabilir. E, dijital pazarlama alanı çok büyük. Hele hele şu an günümüzde yapay zekanın da iyice içeriye girmesiyle beraber dijital pazarlama gerçekten sınırlarını aşan bir artık bir hale geldi. Çok büyük bir kavram haline geldi. Dijital pazarlama bir şirket için neden gerekli diye sorarsak, yani daha doğrusu neden normal pazarlama değil de dijital pazarlama derseniz, normal pazarlamadan en büyük farkı şudur. Daha uygundur, daha ölçülebilirdir ve ölçülebilir olduğu için de optimize edilmesi daha kolaydır. E, optimize edilebiliyor, ölçülebiliyor. Bir hata yaptığınızda, bir e, sıkıntı çıktığında bunu düzeltip daha iyisini sunmamız veya daha iyisini yapmamız mümkün kılınıyor. Ama geleneksel pazarlamada bu mümkün değil. Geleneksel pazarlama daha pahalı. Dijital pazarlama daha uygun. Dijital pazarlama en düşük bütçeyle en yüksek, en maksimum verimliliği almak. Hani bir işletme, ben neden dijital pazarlama yapmalıyım arkadaşım, bana bunu anlat dediğinde diyebileceğiniz şu: sizin bir kuruşunuzu bile biz çöpe atmayız. Sizin bir kuruşunuza en yüksek verimi almaya çalışıyoruz. Ve bu aldığımız verimi de size en iyi şekilde ölçümleyip size rapor olarak sunabiliyoruz. Ve bunları düzeltme imkanımız olabiliyor. Mesela bir reklamı beğenmediğimiz zaman bunu kolaylıkla değiştirebiliriz. Yani çözümler daha hızlı oluyor. Dijital pazarlamanın geleneksel pazarlamaya göre o kadar çok artısı var ki dijital pazarlama belki de bütçe olarak geleneksel pazarlamaya göre şu an hem ülkemizde hem de dünyada daha çok para harcanan bir sektör haline geldi. Ha, geleneksel pazarlamadan vazgeçebiliyor muyuz? Hayır, işte televizyondu, radyoydu, gazeteydi, billboardlardı. Bunlar hala devam ediyor. Ama reklam denen şey var olduğu sürece hem geleneksel pazarlama hem dijital pazarlama ikisi de aynı anda var olmaya devam edecek. Peki dijital pazarlama uzmanı olmak isteyen arkadaşlara veya kendi işletmesi veya markası için dijital pazarlamayı öğrenmek isteyenlere verebileceğim bir öneri var mı? Çok basit, nacizane kendi düşüncelerimle aktarabileceğim size. Gidip dünya para vererek pahalı pahalı eğitimler almayın veya başlangıç seviyesinin üstündeki eğitimleri satın almayın. YouTube çok büyük bir eğitim merkezi ve YouTube'da bedavaya dijital pazarlamaya giriş yapabileceğiniz bir sürü eğitim var. Ayrıca Udemy'de de aynı şekilde bedavaya bir sürü eğitim var. Bunları alarak dijital pazarlamaya bir başlangıç yaparsınız ve dersiniz ki evet abi ben dijital pazarlama yapacağım ve dijital pazarlamanın örnek veriyorum işte S E O yapacağım veya işte S E M yapacağım veya ben abi hiçbirini yapmayacağım, sadece Facebook reklamlarına abanacağım veya işte ben web designer olacağım. Yani bunu kendi kafanıza oturtmanız için temel eğitimi bir bedavaya alıp ben ne yapmak istiyorum sorusunu kendinize sorun. Ha, öğrendikten sonra kendinizi geliştirmek ve daha üst seviyeye geçmek istiyorsanız zaten parayla eğitim alırsınız, staj yaparsanız birçok seçenek var işinizi geliştirmek için. Benim size verebileceğim bu konuyla ilgili tek tavsiye bu olur. Ee, ilk videomun sonuna geldim. Bu ve daha dijital pazarlamayla ilgili, reklamlarla ilgili başka videolarda görüşmek üzere. Dijital kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.